Güzel bir çemberde uzunluk sorusuyla beraberiz arkadaşlar. Evet, soruda verilenlere baktığımız zaman şurasının x birim, burasının 2 santim olduğu ve buranın da 4 kök 2 santim olduğu bizlere verilmiş arkadaşlar. Şurada da 45 derecelik bir açım var. Bu 45 dereceyi gördüğüm an benim aklıma direkt ne geliyor? Bir dik üçgen oluşturmak geliyor. Buraya dik dersem 45 45 90 üçgeni yakalamış olurum. Peki 45 45 90 üçgeninde bir özelliğim vardı. 45 derecelik açımın karşısındaki kenar A ise 90 derecenin karşısı A kök 2 idi. Dolayısıyla buraya 4, buraya da 4 birimlik bir uzunluk kalıyor. O halde şuraya x eksi 4 kadarlıkta bir uzunluğum gelmiş oldu. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? Ben AB'nin çap olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada çapı gören bir çevre açıyı oluşturabilirim. Yani A noktasından C noktasına bir doğru parçası atarsam ve C'den de B'ye bir doğru parçası atarsam. Bu ne olmuş oldu? Çapı gören bir çevre açı olmuş oldu. Dolayısıyla burası 90 derecelik bir açıya sahip. Şimdi artık şurada bir üçgenim var. Köşesi dik ve bu diklikten aşağıya doğru bir dikme daha atılmış. O halde burada ne olacak? Bir öklit uygulayacağım ben, değil mi? Peki uygulayalım o halde. Neydi? Yüksekliğimin karesi eşittir. Tabanda şu 4 artı 2'nin yani 6 çarpı x eksi 4'ün çarpımıdır arkadaşlar. Buradan 16 eşittir 6x eksi 24 geliyor. 6x dediğim ifade 40'a eşit ve buradan da x 40 bölü 6 gelecektir arkadaşlar. Şıklara baktım. 40 bölü 6 olmadığına göre bir sadeleştirmeye gideyim. X dediğim ifade 2'ye bölersem 20 bölü 3 gelecektir. Cevabım B seçeneğidir arkadaşlar.